Sevgili izleyenlerim, Yıldızlı Hayat kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nohut nugget yapacağım. Bunun için malzemelerim iki su bardağı haşlanmış nohut, iki yemek kaşığı tam buğday unu, bir adet kuru soğan, iki diş sarımsak, bir adet yumurta, yarım demet maydanoz, iki yemek kaşığı sıvı yağ ve baharatlarım, yarım çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon. Nugget'ımı yapmaya başlıyorum. Bunun için e, evimdeki rondomu kullanacağım. Önce rondomun içerisine nohutlarımı koyuyorum. Sonra dört parçaya bölmüş olduğum bir adet soğanımı ve iki diş sarımsağımı koyuyorum. Şimdi bunu e, rondomdan geçireceğim. Nohut, soğan ve sarımsaklarımı rondodan geçirdim. Şimdi diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Yumurtamı kırdım. Unumu da ilave ediyorum. Baharatlarımı ilave ediyorum. Maydanozumu ilave ediyorum. Ve şimdi bunu tekrar rondodan geçireceğim. Bütün malzemelerim birbirine çok güzel karıştılar. Kıvamını gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Ve şimdi ben bunu bir kabın içerisine boşaltacağım ya da bu şekilde buzdolabında bir saat dinlendireceğim. Nohut nugget'ımın harcını buzdolabında bir saat beklettim. Kendine geldi. Şimdi onlara şekil vereceğim. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimde şöyle yuvarlıyorum. Hafif bastırıyorum üzerine. Yuvarlak bir şekilde tepsimin üzerine bırakıyorum. Fırınımı yaktım. yüz seksen dereceye ayarladım. Ve yüz seksen derece ısıda nuggetlarımı pişireceğim. Nuggetlarımı köfte haline getirdim ve fırça yardımıyla şimdi onların üzerine sıvı yağımı sürüyorum.
Bunlar harika bir, aynı zamanda diyet köftedir. İster lavaşınıza sarıp yiyin, isterseniz üzerine sarımsaklı yoğurt döküp yiyin, isterseniz sade yiyin. Ama bir kere tattığınızda hep yapacaksınız, bundan eminim. Nuggetlarımın üzerine fırça yardımıyla yağladım ve şimdi pişmesi için fırınıma götürüyorum. Kızarıncaya kadar fırınımda kalacak. Nuggetlarım fırından çıktı. Altı üstü eşit şekilde kızardılar gördüğünüz gibi. İçi de harika bir şekilde pişti. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.